Nice.
Geçtiğimiz günlerde Cyberpunk'tan oyun içi bir fotoğraf gündem oldu. Ve bu fotoğrafta da Keanu Reeves'in oyun içi versiyonu vardı. Çok kötü gözüküyordu. Bu fotoğraflar açığa çıktı. Fakat bu Xbox One X oynanışından sızdırılmış bir görüntüydü. Oyun yeni nesil olduğu için ve Xbox One X'te oyun 4K olacağı için oyun aşırı kötü görünüyordu. Ve görüntü başkalarından alınıp tekrar yüklene yüklene aşırı kötü piksel piksel fotoğraf olarak görünüyordu. Biz de size bunu açıklaması için Keanu Reeves'in kendisini getirdik. Sendeyiz Keanu. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki bu oyun böyle gözükmeyecek. Oyunu ertelememizin asıl sebebi olan eski konsolların sorunuydu. Oyun için yeterli güce sahip olmadığı için FPS düşüşleri yaşanıyordu. Ve oyundan bazı grafik fedakarlıklarına gittik. Sadece eski nesil konsollar için tabii ki. O yüzden endişelenmenize gerek yok. Oyun nefes kesici olacak. Aynı sizin gibi. Evet, Keanu'nun açıklamaları gerçekten mantıklı. Ve bunu göze alırsak oyunun balon olmayacağı çok bariz. Neden insanlar bir şeye bakarak durmadan kötülüyorlar cidden anlamıyorum. Trailer'da gösterdiklerinin en yüksek grafiklerde ve Ray Tracing'in açık olduğu bariz. Bu eski nesildeki konsolun oynanış videosuna göre neden değerlendirirler ki hiç anlamıyorum. Nereye baksam oyun balon olacak, şöyle kötü olacak, böyle kötü olacak gibi söylemler görüyorum. Nedense Türkiye'deki oyuncu kitlesinde bunlar çok fazla oluyor. Oyuncu dostu olan firmaları kötülüyorlar ve ellerine de hiçbir şey geçmiyor. Oyunlarına Türkçe desteği veren ve fiyatlarını aşırı ucuz tutan, hatta oyunlarında korsan koruması bile bulundurmayan, oyunlarının oynanmasını isteyen bir oyun şirketi. Destek olacağımız yerde oyuna bok atıp kötü olmasını istiyoruz. Oyun sırf ertelendi diye geliştiricilere ölüm tehdidi atanlar var. Ve adamların ertelemesindeki sebep oyunu daha iyi yapmak, hataları gidermek. Umarım CD Projekt Red bunlara aldırış etmeyip bildiği yoldan devam eder. Eğer farklı bir fikriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.